Biz geleceğiz paşa. Biz geleceğiz. Bir yaşlı kadının evinde çorba kaynamıyorsa biz geleceğiz. Biz gideceğiz paşa. O tencerede çorba kaynayacak. Kara tenli Afrikalı çocuklar zalimin tüfeği altında eziliyorsa biz gideceğiz paşa. O tüfeğin gölgesinden o çocuğu biz kurtaracağız. Denizin ortasında, dalgaların arasında, fırtınanın içinde yalnız kalmış bir balıkçı varsa onu biz kurtaracağız. Bahanemiz yok. Doğu Türkistan'da Türk var. Bayrakları hür dalgalanmıyorsa bu bizim suçumuz. Biz gideceğiz. Kırım'da ezan hür okunmuyor paşa. Biz gideceğiz. Millet olarak gideceğiz. Devlet olarak gideceğiz. O ezanı orada okuyacağız. Belki ömrümüz yetmeyecek. Lakin, lakin, lakin paşa, bizim çocuklarımız gidecek. Onlar gidemezse torunlarımız gidecek. Onlar gidemezse onların torunları gidecek. Ama biz gideceğiz. Arzumuz, maksadımız, yeminimiz bunadır. Öyle ki paşa, bayrağımızı açtığımız yerde tek hakim huzur olacak. Zalim zail olacak. Hak hakim olacak.